Gününüzü kutluyorum.
Bu içmiyormuş.
Tabii şöyle, e, haber merkezi için söyleyeyim veya şahsım için söyleyeyim. Benim için her gün Gaziler Günü. Yani elhamdülillah ben hepinizle her gün görüşüyorum. <laughs> Görüşmeye çalışıyorum, arıyorum, soruyorum. Zaten e, derneğimizde ilçede bir temsilcilik açtıktan sonra hem benim üzerimdeki büyük bir yükü aldılar, hem de bir anlamda daha çok görüşmeye başladık. Bu noktada da ben teşekkür ediyorum abilerime. Şimdi şöyle, e, belki genç olan gazilerimizde bilmeyenlerimiz vardır. Bizim gazilerimizle olan münasebetimiz e, İstanbul'da faaliyet gösteren Afşin Eshab-ı Kehf Dostluk Kültür ve Çevre Derneğimizin e, Gazilerimiz Gençlerimiz projesiyle oldu. Ve e, ben e, şu ana kadar otuz sekiz tane gazimizle e, birer buçuk saatlik röportaj yaptım. Onu da ben belgesele dönüştürdüm. Ve şu anda da bazı gazilerimizin yakalarında görüyorum. E, derneğimizin projesinin sonrasında e, madalyalarını takdim ettik. Madalya takdimlerimiz de hala sürüyor aslında. Ben fırsat buldukça ziyaret ediyorum. Hem röportajlarını yapıyorum hem de yine madalyalarını takdim edebiliyorum ama ben e, tanıyamadığım abilerim var. Onları da inşallah tamamlayalım abi zaman içerisinde. Onların da en azından madalyaları göğüslerinde olsun. Ee, yaşadıkları o süreci en azından bir kayıt altına alalım. Benim en çok sevindiğim şey de şu oldu bu süreçte. <clears throat> Şimdi çoğunlukla şunu söylediler bize. Ya işte biz e, en lüks telefonları kullanıyoruz. Çocuklarımızın elinde en lüks cihazlar var, kayıt cihazları ama bir gün işte dedemizi, babamızı işte böyle bir karşımıza alıp ya Kore'ye niçin gittiniz? Kıbrıs'ta bizim ne işimiz vardı? Yani bu dava neyin davası diye sormadık hiç diyenlerimiz oldu. Bizi gerçekten o noktada duygulandırdılar. Ve biz ailelerimize e, sizler gibi gazilerimizin o an yaşamış oldukları o süreci kayıt altına alıp bir miras olarak bıraktık. Birer tane C D bıraktık.
Otur otur. Otur otur.
Bu bizim için tabii çok güzel bir şey oldu. Allah razı olsun. O duyu, o duyayım diye.
Resim resim.
Yok yok o duymuyor herhalde. Gel.
He.
O duyayım istiyor. Şimdi tabii e, süreçte elhamdülillah otuz sekiz gazimizle belgesel yaptık ama biz sonrasında bir gece yaptık. Konserli bir gece ve madalyaları da takdim ettik o gün. O günden sonra biz, ben yaşadığımı söylüyorum size. Ben bile o ana kadar hani gazilerimizle hep böyle işte e, cenazelerde falan karşılaşıyorduk ama e, gazilerimizle tam anlamıyla yaşayamadığımızı öğrenmiş oldum.
Şu andaki süreçte bile maalesef gazilerimizle tam anlamıyla yaşayamıyoruz. Yani ben bir köyden gelip geçerken ya orada bir gazimizin olduğunu biliyorum. Bir alo deyip çayını içiyorum, halini hatırını soruyorum ama biz istiyoruz ki herkes bunu yapsın. Yani gaziliğin çok da bir basit bir şey olmadığını görsünler. Bunu ben arzu ediyorum. Ee, tabii şanslıyım çünkü sizler gibi değerli insanlarla tanıştım. Ee, en azından hal hatır sormaya bir vaktim oluyor, zamanım oluyor. Ee, burayı da bu dördüncü senemiz değil mi abi herhalde?
Dört.
Dört yıldır elhamdülillah resmi programların sonrasında bir araya gelebiliyoruz. Ee, şimdi ben her sene onu tekrarlıyorum ama o daveti, e, burası sizin. Bunu dememe gerek yok. Yani ne zaman vaktiniz, zamanınız el verirse bir alo deyin, bekliyorum. Şimdi dayım maşallah çarşamba günleri Afşin'e indiği zaman geliyor, bazen muhabbet ediyoruz. O da böyle kahvaltı saatine denk geliyor. Güzel kahvaltı yapıyoruz. Ben her zaman bekliyorum. Gününüzü de kutluyorum. Tekrardan davetimize icabet ettiğinizde çok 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 teşekkür ediyorum. Ama bizden arzunuz, isteğiniz olduğunda telefonlarımız var zaten.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Her türlü ulaşırsınız.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.